Türk uçaklarının Erenköy bölgesini bombalamasının ardından iki Yunan uçağı da karşı saldırıya geçtiğinde o günlerde Erenköy'de bulunan Rauf Denktaş hayatını zor kurtarmıştı. Denktaş'ın bulunduğu bölgenin bombalanmasıyla Özel Ali şehit olurken bombalama öncesi ve uçakların geldiği anda Denktaş'ın yaşadıklarını görgü tanığı Zihni Halilhan Kıbrıs Net Haber'e anlattı. Hüseyin Diner, Hakkı Önen ve Ömer Emiroğlu da hatıralarında Yunan uçaklarının bombalanmasını anlattı.
Ben ve Özer diye bir arkadaşımla birlikte köyde bir şey fark ettik. Köyün batı kesiminden köyün içine doğru iki uçak süzüldü. Ben ilk anda Türk uçaklarının olabileceğini düşündüm. Yani belki yanlışlıkla şey yaptılar diye. Çünkü hem mermi attı hem de roket attı köyün içine. Ondan sonra fark ettik ki Rum uçakları iki veya dört, ben iki de gördüm ama dört Rum uçağının bu Türk uçakları çevredeyken aradan sızılıp gelip Erenköy'ü bombaladığına şahit olduk. Bu bombalama neticesinde köyün içerisinde olan cephanenin olduğu bölge isabet aldı. Çoğu mühimmatlarımız infilak etti. Uçakların çok yakınımıza bomba düşürdüğünü gördük. Da Denktaş Bey'in yanında bir öğrenci arkadaşın şehit olduğunu gördüm. Ama yani o cephanelik yanındaki köylü kadının şehit olduğunu gözlemlemedim.
Biz yukarı çıkarken uçaklar geldi. Bizim üstümüzden geçti iki tane uçak. Yolda <laughs> giderken bir şey vardı böyle, ateş açtılar böyle, asfaltı taradılar. Biz kenardaydık. Bankete attık kendimizi ama bir de bir kadın vardı, köylü bir kadın vardı. O da gidiyordu. Neyse, bir şey olmadı yani ama o korkunçtu, o <laughs> uçakların attığı mermiler ve asfaltın böyle taranması çok korkunçtu. Bir şey olmadı. Gittik biz. Sonra işte Erenköy'ü bombalamışlar bu arada. Camide Denktaş Bey de vardı o zaman orada.
Uçaklar gelip Erenköy'ü bombaladığında, dalış yaptığında birkaç bomba attığını duyduk. Hatta Mitralyözle tarama yaparken de onları da hep duyduk. Ve ben ondan sonra gittim, o mitralyözlerin asfaltta bıraktığı izi merak ettim. Bir ayaktan geniş değildir. Yani her halükarda yerde yatsan bile isabet alın. Rauf Beylerin olduğu yer bir bahçenin kenarı, bir kahvenin kenarıydı. Karşıda da geçici hastanemiz vardı. Nalbandoğlu da oradaydı. Daha grup dediğimiz gibi dağılmamışlardı. Yeni geldiler ve orada dağılmadılar bölüklere. <clears throat> Birinci veya ikinci dalışı yaptığında Rum uçağı da daradı. Yatmışlar yere, doğal olarak yatan insanı yatır. Ondan sonra şehit olduğunu öğrendik Özel'in.
Ansız bir an bir de baktım semalarda bizim ne uçak var ne bombardıman eden var. Bir de baktım bizim bu bulunduğumuz yerden, çünkü Erenköy tam karşımıza kalır bizim. Bir de baktım iki uçak Erenköy'e doğru dalış yaptı ve bombardıman etti. Tabii bu bombardıman esnasında şehit verildi, yaralılar verildi. Bu arada bizim işte bol bol cephanemiz vardı. Bazı eski harap evlerde onların vardı. Onlara isabet oldu ve tabii patlamalar oldu falan bu. Ve ben hala daha bugün nasıl oluyor? Ve bu 5-10 dakikanın içerisinde oldu bu olay. Ondan sonra bizim uçaklarımız yeniden göründü. Tabii o iki bombardıman eden uçak, Kartal Tepesi dediğimiz, hani Buni Tepesi dediğimiz ya, o Toros Dağları'nın içerisinden geldi böyle. Köye bir dalış yaptı. Hatta Tuğan'a gitti, ya dedim, bunlar bizim uçağa benzemiyor. Nedir yaptıkları? Erenköy'ü bombalıyorlardı. Sonradan tabii öğrendik ki Yunan uçaklarıymış.